Bak o ağaçların çiçeklerin yanında çekiyor. Kırmızı. Şunu şurada aşağı çiçeklerin yanında çekiyor. Göz yok, dolaş.
Aşk ve Mavi'nin çekildiği konaktayız. Bu dizinin her bölümüne bakardım. Nisa hatırladın mı? O merdivenlerden çıktıydık biz o zaman.
Evet, Aşk ve Mavi. Şimdi biz Aşk ve Mavi.
Gel. Aşağı inme baba gel. Aşağı inme gel nereye gidiyorsun? Ne diyorum ya? Hadi gidelim.
Bu filmin bölüm bölüm izlerdim. Hafta hafta beklerdim. Çok sevdiğim bir diziydi. Burası da böyle Aşk ve Mavi'nin mutfağı, çekildiği mutfak.
Gel. Neyse.
Burada da böyle resimleri var. Böyle aydınlatması hem çok güzel. Burada böyle yemek yedikleri masa var. Aşk ve Mavi'nin. Geliyorum, geliyorum.
Eskiden otel yapmışlar burayı ha. Film yerlerini şimdi otele çevirmişler.
Film yerleri otel olmuş şimdi.
Hı?
Çok güzel.
Adamlar eski evlerimiz var. Şurada odalar hep yatıyormuş. Odalar doluymuş. Otel yap. Buralar hep otel oldu. Buralar hep otel oldu. Karşılar var ya. Bak şura otel, şura otel, şunlar otel.
Ben aslında şu sokağın aşağısına kadar inecektim de inmedim.
Böyle aha bunlar böyle alanlar. Evet, yani otel yapmışlar.
Biz şimdi böyle gezmeye devam edelim Kapadokya'yı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hepten film çekilen yerler, konaklar, oteller. <clears throat> Sizleri biraz daha şöyle gezdireyim bakayım ben. <laughs> Burada da çok güzel böyle bir konak var.
Yürümek isteseniz gelin. Hüseyin aşağıya geçsin. Yok arabaya gelmek isteseniz ben de yürüyeceğiz.
Ben arabayla bineceğim.
Hadi yallah.
Ön koltuğa ben bineyim yenge.
Bizim üşengeçler arabayla geliyorlar. Burada araba geçer mi ya?
Buradan değil, onlar öbür taraftan gelsinler.
Ha.
Söyledim ben onlara.
Bakar mısınız? Çok güzel yerler. Sizlere azıcık daha şöyle gezdireyim. Kapatacaktım ama hani kapatmadım. Sizlerle ben, benim gördüğüm güzellikleri sizler de görün diye. Yağmur yağıyordu, durdu.
Buradan mı geçeceğiz İsmail?
He he gel. Şurada bizim ahılları da işte bilir.
O kötü kötü ahıllar şimdi ne biçim para etmiş. Bak hele satlık diyor. Yıkık evi adam satıyor.
Ha.
Kim bilir oraya alıp adam neler yapacak. Dur hele bir. Bakar mısınız şu hepten dizi çekilen konaklar. Dizilerin setleri hepten buralar. Neyse ben kapatayım bunu. Yavaş yavaş aşağıya inelim. Kötü bir yer bakar mısınız? Uçuk. Ama ne kadar para. Adam alır oraya onarır. Dünya paraya da geri satar. Hadi neyse başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Bir yorum ne yapın kız?